E dünya mel'unu ve mel'unu ma fiha illa zikrallah. Dünya mel'undur. İçindekiler de mel'un, mel'undur. Zikir edenler hariç. Şunu soracağım. Dünya mel'un ise, yani kötü ise, e Allah niye yarattı? Böyle gideceğim. Konuları böyle işleyeceğim. Yaratmasaydı o zaman. Bu bir itiraz manasında değil. Yeğeniniz, yakınınız geldi. Abi, amca, bunun cevabı nedir? Şimdi ikinci sorularda da bunları konuşacağım. <clears throat> Bunun cevabı var mı? Var. Ne? Allah'ın Celle Celaluhu'nun burada sevdiği bir şey var. O da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ben bunu şuna benzetiyorum. Sizin bir iş yeriniz var, para kazanıyorsunuz. Bu arada Rabbim iş güç sahibi olanlara helal kazançlar nasip eylesin. Yuvalarına, işlerine bereketler nasip eylesin. Kazancınız var, kazanıyorsunuz, bayağı da kenarda para ayırdınız. Bu efendim dönen çarkın dışında, kenarda. Diyorsunuz ki ben bundan bir kendime bir ev yapayım. Geniş bir yer olsun, bahçeli bir yer olsun. Şurayı, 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 yani alım gücü var. yirmi milyon, otuz milyon gibi rakam yüksek gidelim. Beğenmediğiniz, hoşlanmadığınız böyle bir kıraç, vadi, efendim yatırım yapılması mümkün olmayan bir yer, siz de beğenmiyorsunuz. Oraya o parayı döküp de oraya istemeye istemeye o parayı oraya döküp kendinize ev yapar mısınız? Cevap istiyorum. Yapmazsınız. Şimdi yine aynı yere geliyorum. Dünya melun ise, Allah sevmiyorsa o zaman niye yarattı? Niye bu villayı yaptı? Cevap. Orada bir yer var. Ya işine uzak, şuraya buraya uzak ama seni cezbeden bir şeyi buldun. Ya yüksek ormanları görüyor, vadiler var, nehir akıyor falan. Yani seni gönlünü hoş eden bir noktayı yakaladın. Dedin ki ya bak bu şu yok şu yok ama ben bundan dolayı buraya bu arzumu gerçekleştireyim. Allah Celle Celaluhu Habibim, sevdiğim, sevdim dediği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Biz nerede yaşadığımızı, niçin var olduğumuzu iyi anlamamız lazım.